Merhaba. Bu videoyu çekiyorum. Belki birilerine yardım amaçlı, belki de hani kanaldaki izleyiciler için falan çekiyorum. Dedim öyle bir atayım. Hem anı olur yine vesaire vesaire. Önceki videolarda dediğim gibi. <clears throat> Önceki videolarda dediğim de iki tane video var. <laughs> Şimdi nereden başlayacağım? Ben Fas maceramdan başlayayım ilkten. Work and Travel'ım çünkü benim başını Fas oluşturuyor. Öncelikle biz bu sene Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı ve geçen seneden dolayı biriken öğrenci yığılmasından dolayı Türkiye'den vize alamıyorduk. Yani vize randevusu alamıyorduk. Biz bu yüzden Amerika'yı vizeleri için başka bir yere gitmemiz lazımdı. Herhangi bir vizesiz bir ülke daha ucuzdu, daha cep yakmayandı. Vizeli bir ülkeye de gidebiliyorduk. Mesela İtalya veyahut da Fransa. Hani buralara gidip de vize slotu falan alabiliyorduk kendimize. Ama daha çok pahalı olduğu için ve Schengen vizesine de başvurmamız lazımdı. Onun da vizeleri dolduğu için yani mecburiyetten Fas'a gitmek zorunda kaldım. İlk başta böyle bayağı bir tedirgindim. Alır mıyım, alamaz mıyım vesaire. Çünkü yaşım vardı. Yaşımdan ötürü bayağı böyle bir üzgündüm açıkçası. Türkiye'de açılmadı dedim, sağlık olsun. Dedim şansımı zorlayayım. Her zamanki gibi yine şansımı zorladım. Fas'a gitme kararı aldım ve acentam sadece benim orada vize randevumu aldı. Gerisini bana bıraktı. Uçak biletlerini vesaire kendim aldım. Kalacak yeri kendim ayarladım. Ve hani benle birlikte bir yaklaşık 20 tane Türk vardı. Onlarla birlikte iletişime geçtik Telegram'dan. Telegram'dan sonra hep birlikte uçakta da baktık, denk geldik. Toplu bir grup halinde hareket edelim dedik. İlk başlarda tabii pek fazla bir şey bilmediğimiz için, kimse de bir şey bilmediği için ufak videolar çektim Telegram'da bazı arkadaşlara yardımcı olur diye. Çünkü giden arkadaşlar hiçbir şekilde bilgi aktarmıyordu. Sadece biz oraya vardığımızda bir iki arkadaş çok sağ olsun. Onlar şu an bu videoyu izliyorsa Allah razı olsun. Bize bayağı yol gösterdiler. Ve hani iyi insanlar tanıdım ben orada. Öncelikle hepsine teşekkür ediyorum. Vizemizi kaçta aldık? 31 Mayıs'ta biz vizemizi aldık. Ve bayağı da bir meşakkatli geçti açıkçası. Zorladı yani bizi. Ama aldık. Sonuç olarak biz bir hafta Fas'ta kaldık ve 20 kişiden hemen hemen 5 kişi onay aldı. O 5'inin içinde ben de oldum. Bayağı da böyle mutluydum çünkü yaşım büyük, vermeme korkularım hani ayrı bir şey ve giden emek. Yani bunlar hep insanları üzen şeyler. Ama yılmadık. Bir şekilde Fas vizemizi de aldık Allah'a şükür. Orada hem gezdik. Hani cidden ben Fas'ı bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Önyargılı olmayın. Yani ben önyargılı yaklaştım biraz. İlkten hani alırız kafasıyla girdim ama yanımdakiler çok olumsuz şeyler söylüyordu. Ama olumlu söyleyenlerin hepsi onay aldı.
Yani Fas'tan vize almamızın şeyinde basit hemen şeylerini anlatayım. Sadece vizesiz girilebilen ülke. Girdiğimiz gibi 1-2 gün konakladık. Hemen ardından vize randevusunun olduğu gün geldi. Vize randevumuza gittik. Vizemizi aldık. 1-2 gün pasaportu bekledik. Pasaportu beklerken dedik ki boş yere durmayalım, gezelim madem farklı bir ülkedeyiz. Gezdik. Hani Fas günlükleri olarak da belki bir tane şey çekerim. Video yani devamını çekerim. Çok merak eden arkadaşlar olursa bazı videolar falan var. Instagram'da paylaşmıştım zaten. Onun haricinde de başka bir şey olmadı yani. Şu anda da Work and Travel'ımın ilk haftasının sonuna geldim. Bu videoyu da hani mutluluktan böyle bir çekeyim dedim, kalsın. Hani bunu yüklediğimde zaman ne olur bilmiyorum ama sadece işte orada böyle bir ufak bir video çekeyim dedim. Bu kadar yani. <laughs> Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yani baştan da çıktıysanız sorun yok. Sonuçta bu bir YouTube kanalı yani alınacak değiliz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.